Yılmaz. Yılmaz. Gece gelmedin sandım. Çıkıyordum, kapıdaki görevli burada olduğunu söyledi.
Geldiğimde uyuyordun. Dinlendin mi biraz?
Hı hı, dinlendim. Neyin var canım? Bir şeye mi sıkıldın?
Filiz ben... Ben...
Söyle sevgilim, dinliyorum.
Ben seni üzmek istemiyorum.
<laughs> Üzmüyorsun zaten. Deli misin? Ne kadar mutlu olduğumu görmüyor musun? Bunu hayal bile edemezdim. Böyle sevmeyi, böyle mutlu olmayı.
Seni hiç üzmek istemiyorum. Bunu bil istedim. Bunu sakın unutma, olur mu?
Tamam. Unutmam.
Emin abi nasılsın?
Oo Müjgan, hoş geldin Gazi Mahallesi'ne.
Hoş bulduk. Görüyorsun bak hala buradan alışveriş yapıyorum. Dönüşte sana da uğrayacağım.
Beklerim, beklerim.
İyi günler Aysel'cim.
Hoş geldin Müjgan, nasılsın?
İyiyim valla. Biraz malzeme alacağım.
Listen var mı?
Var. Yan tarafı kiraya veriyorlar ha?
Hmm, bizim orası. Fazla malı koyuyorduk oraya. Düşündük ama sonra niye boş dursun ki?
Tabii ayol. Kaç para kirası?
Niye sordun?
Benim bütün müşterim burada biliyorsun. Ama prova yeri sıkıntım var. Milletin evine gide gele perişan oldum valla. Burayı tutsam diye aklımdan geçti valla.
Aa, çok iyi olur. Senden iyi kiracı mı bulacağız?
Bir iki gün bekler misin düşüneyim?
Tamam.
Şimdi kirası neymiş söyle bakalım.
Vallahi benim işimi görür burası. Size de zor olacak ama yer bulabildiniz mi bari?
Yok, daha bulamadık.
Hay Allah.
Siz bizi düşünmeyin canım. Nasılsa bir çaresine bakacağız artık.
İş kesinleşince size haber veririz. İyi günler.
Güle güle.
Baba adam ciddi alıcıya benziyor.
Evet. Hatta alacak.
Ya bir konuşsaydık dükkan sahibiyle belki vade falan bir şeyler yapardı.
Biz en iyisi kiralık başka bir yer bulalım. Haddimizi bilelim.
Biliyorum çok az ama her hafta getiririm. Yani bahşişler falan da var.
Biliyor musun? Bu yaptığının değeri hiçbir şeyle ölçülmez. Ne para, ne pul, ne dükkan. Hı. Satmışım anasını. Bu hazinelere değer be.
Evet.
Çok hızlı öğreniyorsun.
Teşekkür ederim.
Borsadan ses var mı?
Haberler çok iyi Erol Bey. Merak etmeyin, boşuna kutlama yapmıyoruz. Resmen halka açıldık ya. Ve her şey yolunda gidiyor.
İyi misin?
İyiyim.
Akşam yoktun yine. Özledim.
Hı hı. Yılmaz'da kaldım. Birazdan eve döneceğim. Anne kız muhabbet edeceğiz. Annem ne zamandır yüzümü görmedi diye söyleniyor.
Biz de göremiyoruz ama.
Would you like something to drink?
Uh, yes. I would prefer fruit juice.
Would you like something to eat as well?
Dur bir daha söyle, çok hızlı söyledin.
Would you like something to eat as well?
No thanks.
Ne oluyor? Şirkette artık İngilizce mi konuşuluyor?
Hayır, ben öğrenmeye çalışıyorum.
Öyle mi? Bravo sana.
Hakan, sen de bir şey ister misin?
Sağ ol, ben alırım.
Peki olur. Borsadan gelen haberleri iyi duydun mu?
Evet, Murat bir şeyler söyledi.
Bu senin başarın aslında.
Teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.